Siberin Günlüğü.
Siber'in günlüğünden herkese merhaba, ben Murat Lostar. Bugün Tuğba yok, tek başımayım. Ee, bir problemle uğraşıyor ama söz verdi. Önümüzdeki hafta bunun detaylarını konuşacağız. Ama şimdi izin verirseniz bu haftanın başka önemli bir haberinden bahsedelim. Ee, V P N konusuna gireceğim. V P N bildiğiniz gibi birçok amaçla kullanılıyor. Esas çıkış amacı e, kurumların çalışanlarının kurum dışındayken kurum içi kaynaklara ve bilgilere güvenli bir şekilde erişmesini sağlamak. Fakat daha sonra e, uzaktan çalışma, ortak alanlarda çalışma, kafelerde, restoranlarda, otellerde güvenli çalışmak için de V P N'i kullanmaya başladık. Oralardaki güvenilmez ağlardan kendimizi güvenli hissettiğimiz V P N hizmet sağlayıcıya kadar gizli bir şekilde geçip oradan internete çıkma yolunda ilerledik. Ama e, son ara, son yıllarda gelişen bir üçüncü kullanımı daha var. O da özellikle ülkemizde yasaklı bazı sitelere gitmek ya da Türkiye'ye açık olmayan içeriklere yurt dışındaymış gibi e, V P N üzerinden çıkıp yurt dışı I P'lerle başka bir ülkede yayınlanan, Türkiye'de yayınlanmayan dizileri, filmleri izlemek için de bunu kullanıyoruz. E tabii bir de bir miktar e, sansürleri aşmak için de V P N kullanılıyor. Dolayısıyla V P N'in bunlar e, işte bir kısmı son derece hukuki, bir kısmı biraz hukukun gri alanları içinde, bir kısmı da özellikle hacking e, ve saldırı amaçlı kendimizi gizlemek, kimlik gizlemek için kullanılan, yani hukuk dışı konularda V P N'in kullanımı söz konusu. Ama V P N hangi amaçla kullanılırsa kullanılsın, hangi hizmet sağlayıcıdan V P N sağlanırsa sağlansın, tüm bu V P N hizmet sağlayıcıların ortak önerdiği bir durum var. O da şu, diyorlar ki bilgileriniz bizimle güvende, gizliliğiniz bizimle, mahremiyetiniz bizimle güvende. Oysa V P N Mentor e, araştırma şirketinin bu hafta yayınlamış olduğu habere bakılırsa yaklaşık yirmi milyon kullanıcının birkaç tane V P N şirketinde ciddi problemi var. Bunların başında eğer kullanıyorsanız U F O V P N, Fast V P N, Free V P N, Super V P N, Flash V P N, Secure V P N ve Rabbit V P N gibi hizmetler ki bunların hemen hepsi zaten arka tarafta aynı altyapıdan besleniyorlar. Birer aslında aynı şirketin markası gibi düşünebilirsiniz. Burada ciddi bir güvenlik açığı çıkmış. V P N'de güvenlik açığı çıkması ve işte oradaki kullanıcı isimlerinin, belki zaman zaman parolaların, ödeme bilgilerinin açığa çıkması daha önce de yaptığımız bir haber.
Ama bence esas burada önemli olan şu, öyle bir güvenlik açığı ortaya çıkmış ki bu güvenlik açığını kullanan kişi, ki genellikle tabii ki burada bir e, devlet ya da izleme yeteneği, becerisi olan bir taraftan bahsediyoruz. Sizin tüm iletişiminizi sanki hiç V P N yokmuş, açıkta konuşuyormuş gibi izleyebilme hakkına, şansına sahip oluyor. E, bu da doğal olarak V P N'i kullanmanın temel konularından bir tanesiyle çelişiyor. Bu problemler önümüzdeki günlerde daha da artacakmış gibi duruyor. Bunun dışında eğer, e, sosyal medya ile ilgili kısıtlamalar, e, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de daha da fazla artarsa o zaman bu V P N kullanımı başka boyutları da gelecek. Bunun yanında işte acaba bu haberi Twitter'da gerçekte kim paylaştı, kimler buna girdi okudu gibi, e, konuların cevapları merak edildikçe de V P N'leri kısıtlamak ve veya V P N'leri aşmak önemli istekler olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Çözümlerden bir tanesi ki genellikle belli bir seviyenin üzerindeki güvenlik araştırmacıları ve kötü niyetli hackerlar bunu kullanırlar. Halka açık para verilen bir hizmet yerine kendi sahip oldukları sunucu üzerinde V P N kurmak ve kullanmak ya da öncelikle böyle bir yapı kullanmak yerine Tor Network üzerinden geçerek bazı verileri, Tor'a açık olan verilere erişmek gibi bir takım yöntemler kullanılıyor. Elbette bu yöntemler geçerli, bundan sonra da kullanılacaktır. Ama hayatımız basit olsun, işte gidip de yurt dışındaki diziyi seyredeyim diyorsanız belki önemli bir sorun değil. Ama aynı zamanda şu hassas verileri ya da şu yasaklı sitelere, e, girmek istiyorum diyorsanız, e, az önce saydığım isimlerden birini kullanıyorsanız bir kere daha düşünmenizi öneririm. Tuğba'sız Siberin Günlüğü'nden bu haftalık da bu kadar. Herkese sevgili güvenli günler. Berna çok geçmiş olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.